Sürecini hedef aldı. Bu sözler Ankara Eski Emniyet Müdürü Cevdet Saral'a ait. Saral'a göre paralel yapı Kuzey Irak'taki petrole hakim olmak istedi ancak oyunu Cumhurbaşkanı Erdoğan bozdu. Takvim gazetesine konuşan Ankara Eski Emniyet Müdürü Cevdet Saral, paralel yapının hükümetten gizli olarak açılım sürecini yürütmek istediğini söyledi. Örgütün kan davalarını bitiren aşiret reislerinden Barış Ağaları adı altında bir grup kurduğunu anlatan Saral, cemaatin yazar ve din adamlarından bu konuda yardım talep ettiğini belirtti. Örgütün amacının Kuzey Irak'taki petrol olduğunu bildiren Saral, planın o dönemde başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından fark edilerek bozulduğunu ifade etti. Saral'a göre Oslo ve KCK operasyonlarını da paralel yapı yaptı. Eski Emniyet Müdürü 1999'da Deniz Baykal'ı cemaatle ilgili olarak uyardığını da sözlerine ekledi. Ve Ankara Eski Emniyet Müdürü Cevdet Saral stüdyomuzda, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Can Bey.
Deniz Baykal'ı anlattıklarınızla başlayalım mı? Aslında Takvim Gazetesi'nde var ama oradan hatırlatalım. Ondan sonra da ayrıntılarını o sohbeti dinleyelim.
Tabii. Girelim.
1999'da örgütle ilgili bir rapor hazırlıyorsunuz.
Rapor hazırladık.
Ardından bu raporu o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında olan, genel başkan olan Deniz Baykal'a götürüyorsunuz ve ona da anlatıyorsunuz.
Genel Başkanı anlatıyorum.
6 saat boyunca anlatıyorsunuz raporu.
2 gün üst üste.
2 gün üst üste. Evet. Ve diyorsunuz ki Sayın Baykal'a, bu örgütün bir özelliği var. Geleneksel İslam'la asla yan yana gelmek istemiyorlar.